Şimdi tatil yerimize geldik. Arabamızı buraya park ettik. Etraf gezdirelim böyle senin. Güzel bir yer.
Aa, ceketim düştü.
Yüksek. Şu arkamdaki apartmanlarda kalacağız.
Anne ben. Tamam. Anne ben bir şey tutamam.
Evden tekrardan bir video daha çekerim. Şimdi apartmanın içindeyim. Burası apartmanın giriş tarafı. Bu taraftan girip burası küçük salonu.
Talon.
Şöyle salonun köşesinde masası falan. Burası da ee, balkon. Balkona çıkıyorum.
Dışarı çıkabilirsin baba.
Dışarı çıkalım hatta. Evet.
Deniz.
Böyle sokakta büyük bir alan var. Karşı taraf var. Güzel. Balkonu güzel. Evet, şimdi telekabine bindik. Semana ile birlikte ee, La Plaine'in üzerinden geçiyoruz.
A, a, baba galiba evlen arkasından dönüyor galiba ya da e, şey gidiyor.
Evet. Hmm, bu cam da kirliymiş. Acaba şöyle mi otursak? Böyle oturalım bence. Çünkü arkamızdaki cam çok kirli. En azından bu taraftaki biraz daha temiz.
Ay ya. Ay bir şey yazıyor taşlarla. Ay, Asi, Asma. Böyle bir şey yazıyor aşağıda taşlarda. Bak orada. Bak yazıyor bir şeyler yazıyor. Alina. Ay yazıyorlar baba. Bak taşla yazıyorlar insanlar.
Çok güzel ama değil mi? Hmm. Annen gelse, gelseydik, gelseydik keşke olurdu.
Ha.
Bu arada e, telekabine bedava bindik. Adam bizden para almadı.
İnşallah yarın da, da öyledir.
Ayağını öyle demez. Zannetmiyorum.
Galiba tek sancı mı yoksa?
Hı?
Niye adam bize bedava şey yaptı ki? Yoksa e, sabahları parayla yoksa akşamları şeyle mi ki?
No, öylesine adamlar konuşuyordu. Uğraşmak istemedi, arkadaşıyla konuşuyordu.
Aa, aa şeyler, bak baba şeyler sular var.
Hmm.
Aa, sudan nem geçmişler yazmışlar.
John yazıyor. İnek yazıyor.
Marlo, Marlo yazıyor. Kastil.
Hmm, su akıyor oradan. Bir dere var, ne güzel. Hmm, bir sürü yazmışlar. İsimler yazmışlar aşağılara. Hmm, bayağı da uzağa gidiyor sanki, değil mi?
Hmm. Ben ama evlerden sonra dönüyor zannettim.
Yani o evlerden sonra da devam ediyor. Buralar bizim apartmanlardan daha büyük.
Aa baba bak orada da bir şey var. Oradan dönüyor böyle.
Hmm. Şimdi dağlara doğru tırmanıyoruz birazdan. Ama karşıda sen, sen böyle çek bunu. Ben karşı tarafın fotoğrafını çekeceğim çünkü bak karşı çok güzel.
Çok güzel.
Evet, buradan dönecek.
Ama kapı öyle açılıyor baba. Kapı öyle açılıyor
Il faut attendre. Non?
Faut descendre, monsieur, faut pas rester dans les cabines, dans le contrôle.
Ok, ok.
Donc même si vous voulez faire le, le tour, faut descendre, faire le tour et remonter de l'autre côté.
Ok, ok, merci. Donc, on va faire le tour. On va faire le tour. Hemen nereden? On va faire le tour. C'est sûr qu'on va faire le tour par là, là? Şimdi tekrardan dönüş yolundayız. Telekabine bindik. Tekrardan aşağı ineceğiz. Şöyle oturayım ben. Hani arkamız sanki biraz daha böyle indiğim ama karanlık görünüyor galiba. <laughs> Korktun mu? Anahtarımı kontrol, anahtarı kontrol edelim. Anahtarımız nerede? Burada unutmayalım. Evet, anahtarım cebimde. Cüzdanım cebimde.
Aa baba bak bu kez değişik.
Hmm. Bu evler daha değişik, gördün mü?
Hı, bir de biraz daha çok büyük. Ama yanında şeyler olsa, park böyle bir şey olsa.
Burada bir şey yok ama, gördün mü?
Aa, so, e, e, gitmeliler.